Action atmaya gitmiyor muyuz?
Eldiven çıktı.
Ne?
Eldiven çıktı.
Ne? Ne?
Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın ki eldiven çıktı.
Abi! Oha!
Nasıl oğlum, şaka mı yapıyor?
Eldiven çıktı. Eski.
Gecenin bir yanında. Evet, hoş geldin.
Ayberk attı.
Halik'cim bu ne ha?
Pardon.
Bu eldiven ne abi?
Hocam. Hocam gene nasıl çıkardın onu sen?
Senin vicdanına tüküreyim. Arkadaşlar full time Faceit oynuyoruz yemin ediyorum. Ayberk'i 8 level yaptık benim Smurf hesap. Aa 8 level yaptık arkadaşlar, görmeniz lazım. Win streak'imize bakın. 1, 2, 3, 4, 4 tane üst aldık. Şimdi hepsi dağıldı, neymiş uyuyacaklarmış. Teğmen dedi ki gel yoldaş gidelim kardeşim dedi. Ama yoldaş girmeden önce bir tane duyurum var. Bekleyin bir. Arkadaşlar Adana'dayız. 11 Ekim'de efendim. Gidek gidek gel gidek. Hadi Adana'ya gidek. Yengeniz dedi ki ulan nereye gitsek? Kayseri'ye gittik, sucuğu yedik, yağlamayı yedik, mantıyı yedik kardeşim. Bursa'ya gittik, İskender'i yedik. Adana'da da bir kebap yemeyelim mi? Çünkü dünya ünlü kebap arkadaşlar. Ulan CS oynuyoruz. Yabancı adam bile el kebabi diyor bize. Biz de kebabı yiyeceğiz. Ne zaman? Adana'da 11 Ekim'de saat 1.30-2 sularında Vatan mağazasında oluyorum arkadaşlar. 11 Ekim'de Adana şehir içi Vatan mağazası. İsim böyle geçiyor. CS turnuvasına katılıyorsunuz arkadaşlar. Katılım için açıklama kısmına bir link bırakıyorum. Yenilseniz dahi ilk 160 kişiye arkadaşlar mouse veriyorlar. Bak yenilsen dahi hediyeli yolluyorlar. Birinci olursanız da monitörler, kulaklıklar, vatan çek hediyesi kazanabiliyorsunuz. O yüzden Adana'da güzel has takipçilerimi bekliyorum. Sizlerle fotoğraf çekinmeye geleceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir nesli biz büyüttük be arkadaşlar. Ey ey. Halik yumurtada vitamindir, hatırlıyor musun kardeşim? Facebook'tan bana yazmıştın. Abi selamun aleyküm. Kulun köpeğin olayım, bir CS oynayabilir miyiz?
Hocam o zaman seni sapığındım. Böyle Steam'de sağda seni aktif gördüm mü direkt darlamaya başlıyordum.
<laughs> Bak dur dur. Bir tane fotoğraf göstereceğim arkadaşlar. Fotoğraf tam benim 10. yıl jetonum gibi. 10 yıl önceki Steam ekran görüntüsünü gösteriyorum. Bak abi ekrana.
<laughs> Hocam küflendi o ya.
Ağlarım, ağlarım. Oğlum Seyfullah Komutan orada kaç yaşındaydı aslında? 45'ti, şu an 65 oldum. Geldi kanka, geldi geldi, geldi, basıyorlar.
İşte yani.
Sana basıyorlar.
Nerede lan, sağdan mı? İkisi de mi? Bak ölmeyeyim soldan.
Bakma bakma, girsin içeri. İçeri girsin. 3 2 Bakma bak.
Bakayım mı?
Bak.
Eseydim hocam, sağ ol. Sen de artık oyun.
Sen bak öl.
Sakın çıkma. Tamam.
Lan gel.
Nerede? O da kütüphanede, kütüphanede.
Bitti.
Bu da bende.
<laughs> Arkadaşlar vallahi güzel olacak. Özellikle buluşmalar da güzel oluyor. Bir de şimdi CS turnuvası, ne kadar CSGO'yu özlesek de arkadaşlar yapacak bir şey yok ama.
Hocam şimdi bir şey diyeceğim. Dur.
Tabii kardeşim buyur.
O SS'de FPS'yi fark etmişler midir? Bir söyle bakayım sen de.
Evet. 70 FPS alıyorsun hocam orada, farkındaysan sabit.
Dikkat çek. Hocam o zamanlar şartlar çoktu bak.
Ekran kartı neydi kanka orada?
Hocam R7 240. O zamanlar nerede öyle 3060, 3070, 5070.
Ne? Benim tanıtım R7 240 mı?
Tabii canım, o aynısı MSI olan var ya. Hatırlayanlar şimdi beğendi bile videoyu.
Oğlum ey gidey. Ey gidey.
Bak hani derler ya eskiler böyle ya eskiden zamanında biz neler çektik diye.
Doğru.
Aynısını şimdi ben diyorum.
Doğru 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 söylüyorsun hocam. Ama o zamanlar bir tat vardı be kral.
Şimdi herkesin abi 3060'ı var.
Bak çok eski de değil ha.
Abi
Hani 10 yıl yani. 8 yıl 10 yıl.
10 yıl ya. Ya az değil işte.
Abi tamam da işte bir nesil bizde bir de adam şimdi buluşmaya geldi hocam. Geçen Kayseri'ye gitti, Bursa'ya, diyor ki abi bütün diyor vallahi çocukluğum seninle geçti.
Birine soruyorum diyor ki R7 240'tan beri seni takip ediyorum. Öbürüne soruyorum siz santral. Öbürü diyor ki abi yapıştı çıkmıyor. Aa bu herif. Bu şeref bu var ya bu.
Onlar da şey. <chuckles>
2015. O zaman GTA yüklemişim. Bir de CS çıkmıştı o zaman. Ulan hiç unutmuyorum ya. O zaman CS'yi ben deli gibi oynuyordum hocam. Sabah akşam niye ama biliyor musun?
Aynen.
Çünkü CSGO farkındaysan hocam.
Ne vardı hocam?
Heh, neden hocam söyleyeyim mi şimdi bak CS 1.5'çiler.
Ne buluyordun?
Şimdi ablam ve benim neslim. CS 1.5 Source ondan sonra bunları oynadığı için CSGO farklı bir grafikle geldi. Farklı bir oyun mantığı, motor.
Ha, tabii aynen.
O yüzden millet deli gibi hocam onu oynuyordu.
Pardon hocam.
İşte yeni skin mantığı geldi bak. Skinler geldi, Steam pazarı bilmem ne. O zaman mesela pazar diye bir bölüm vardı. Sabah akşam oraya oynuyordum. Assault oynuyorduk. Cobblestone'lar geldi. Anladın mı? O yüzden bizim milli haritamız Dust değildir aslında. Assault'tur.
Map'ler falan yeniydi. Ya o yeni bir oyundu hocam. Şimdi bak CS'den CS2'ye geçtik ya.
Çok güzeldi abi.
Ne değişti? Grafik. Başka hiçbir şey değişmedi.
He. Başka hiçbir B okey.
Ama öyle değildi. Adamlar büyük risk alıp şunu vurayım konuşacağım. Adamlar büyük risk alıp oyunu baştan aşağı değiştirmişlerdi.
<laughs> Bizdeki taşa bak. Adam vurma.
<laughs>
Hocam şu.
Adam vurup böyle konuşuyor. Bir tane daha var burada.
Kahvehanedeki dayılar gibi.
Hocam çıksana artık ölüyorum ya.
Hocam.
Çık şunu vur şunu ya.
Kahvehanedeki dayılar gibi. Allah sana. Bir dakika. Hocam. Hocam.
Böyle var ya muhabbet ede de oyun oynuyoruz ya. ETS oynuyoruz sanki ha.
Aynen ya. Hayır hayır bir de yoldaş hızlı bir oyun ya. Sanki Euro Truck oynuyorsun.
Hmm, aynen.
Neyse. Arkadaşlar o zaman bir tadı vardı bak. Cidden CSGO ama şimdi sen CS2'ye niye geçtin abi? Bak neden geçtin reis?
Abi işte bir şey diyeyim mi hocam? GÖT denen bir şey var ya hani.
Ha.
O yemiyor hocam. Adam bu oyunu değiştirmeye yemiyor. Çünkü zaten zar zor tutuyor kitle elinde. Bir de kökten
Tamam da hocam adam CSGO'yu bile şu an oynayanlar var hocam. CSGO platformları var.
işte abi bu
Adam hala oynuyor. Sen yeni oyun çıkart. Abi bak gözünü seveyim bak senin gibi bir yazılım mühendisine soru sormak isterim.
yok abi cesaret yok. Yok.
Tamam ben salağım ben cahilim abi tamam.
Sor sor hadi sor.
Heh, ben sokakta büyüdüm abi.
Sor hadi sor.
Şimdi bak sana şöyle söyleyeceğim reis. Hocam Allah rızası için kill bırak. Dur. Allah rızası için kill bırak. P90 niye oynuyorsun?
Ya ne yapayım ya?
Hocam mesela Call of Duty Black Ops diye bir oyun çıktı hocam. Hocam Allah rızası için artık Battlefield, Call of Duty, Assassin's Creed.
Evet evet.
Başka ne serisi var?
Tabii hemen söyleyeceğim.
Mafyası. Hadi Mafya gene geç çıktı. Adam yeni jenerasyonda geldi. Ona bir lafım yok. Hocam yeter artık ya.
PUBG, MUBG de dahil et buna.
Vallahi yeter hocam ya.
Hocam bir şey söyleyeyim mi?
Ya TM'nin bir gün Steam'de biz niye yeni bir Activision'dan yeni bir oyun görmüyoruz ya?
Bak. Bak söyleyeyim. Hocam dur adam vurayım. Ağzına tükürdüm öldüm. Söyleyeceğim. Ona böyle mantıklı bir açıklamam var bakalım.
Bot mu bu?
Bilmiyorum hocam salak biraz ya.
Tamam söyle hocam ben merak ediyorum. Söylesene.
Şimdi hocam bak eskiden hemen git abi 2015'e 14'e 13'e 12'ye.
Tamam.
O zaman firmaların oyun firmalarının kazancı neydi? Yeni oyun yapıp onu beğendirip satmak.
Tamam.
Şimdi neden para kazanıyorlar biliyor musun?
Neyle kazanıyor?
İçerikten. Skin'den para kazanıyor. Battle Pass çıkarıyor para kazanıyor.
Doğru doğru. Kolay yoldan gidiyor diyorsun.
Adam da bu sefer şunu yapıyor. Ben diyor oyunu çok şey tutmayayım. Oyunu çok böyle Uğraşmayayım. İçerikle ben bunu hallederim. Kod da öyle bak. Kod var ya kod. Black Ops 6, 7, Modern Warfare serisi.
Hı.
Full skinlere yatırım yapıyorlar bak. Değiş değiş skinler var onda biliyorsun. Kaliteli böyle ha.
Tabii tabii bayağı.
Ejderhalı mejderhalı. Valorant'tan dolayı millet böyle sevmeye başladı bu işleri.
Biraz da Fortnite mı lan acaba bu işin ayağını çekti?
Bak ben aslında o an Fortnite'ta kızıyorum ara ara. Hani ona geliştiricilerin adam Battle Pass mantığı getirdi ya.
Tamam da hocam adam dünyada tek ama şimdi.
Ha, ama o da şunu diyebilir.
Vur şunu vur.
Niye? Nerede ki? <laughs>
Önünde gelse gelsin. Çık tarak çık tarak çık tarak. <laughs>
Ah. <laughs> Ya hocam ya bir şey anlatıyorum.
Hocam Fortnite'e laf ettin diye seni bilerek daldırttım.
Hayır hayır bak laf etmek değil. Adam şey Fortnite şunu diyebilir. Kardeşim niye beni örnek aldın ki? Almasaydın. Bak BF'de aynısını yaptı ha. 2042 var ya linç yiyen oyun.
Hı hı.
Full oyun içi içerik.
Sağa gel.
Skinler getirdi. Battle Pass getirdi.
Tamam.
Şimdi bak şey de ne yaptı adamlar?
Tamam hocam CS.
Hataları düzeltiyorlar.
Bak CS işte ne yapması gerekiyordu. Önemli olan konu o.
Ya işte CS nerede yaygınlaştı kasa mevzusu? CSGO'da patladı bu mevzu.
Tamam işte zaten CSGO'yu oynama nedeni buydu hocam.
Adam da oradan para yemeye alıştı. Öldün hocam AP.
Oha. Hocam dur biz muhabbet etmeyelim ya. Yenilmeye başladık gene.
Aynen aynen doğru diyorsun. Açıkları sonra dur. Solundan çıkacak. Kafalara bak. Hadi hocam be. Helal be.
MP9'a güncelleme gelmiş izle. Bak. Hop.
<laughs> Yapma onu ya. Zıplayarak.
Aa!
Ah be.
Mümkünatı yok.
Neyse, sorun değil. Sorun değil, sorun değil.
Hocam 71 ping alıyorum, sen 33 ping alıyorsun. Ben böyle oyunun içine tüküreyim.
<laughs> Sen şu an neredesin biliyor musun?
Adamı 14 ping var 7.
Hocam sen Irak'ta mı bağlanıyor? Doğru söyle.
Hocam ne bileyim ben ya. Hadi hocam tam başlayalım. Ben pite yatıyorum kanka.
Neyse sorun değil, sorun değil, sorun değil.
Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Hocam arkadaşlar eldiveni sormayı unuttum anasını.
Ha, yat hocam. Ben de sayda yatıyorum.
Eldiven nasıl sizce? <laughs>
<laughs> İçeri koydu lan.
Gece 12'de video çekince biz. Ulan içeriğin ismi yeni eldivenim. Biz burada Fortnite konuşuyoruz.
Hocam burada bir var. Sen konuyu açtın.
Geldi. Savan. Savan.
Sağ mı? Solda da var.
Bir tane daha bir tane daha.
Sen sağa vur. Sola gösterme. Sola gösterme.
Van, Diyarbakır, Mardin. Hiç onu satayım.
Helal lan. Diğeri
İzlersin. Hocam.
<laughs>
Ping sayesinde öldürdüm adamı. Bazen de pinkli olmak işe yarıyor kanka.
tuhaf bir sesi geldi zaten.
Vur şunu çık.
Bazen yarıyor. Nerede? Nerede?
Sen su katılmamış bir oyuncusun.
<laughs> Allah Allah.
Nice. Helal hocam. Arkadaşlar güzel güzel sarıyor. Daha geçen hafta bir eldiven çıkarttım ama var ya ben sahne orayı çekemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Allah'tan Ayberk orada alt telefon almış Nvidia farkıyla. Yani size şöyle söyleyeyim. Yani bu kadar olur ya. Bu kadar mı şans olur?
Ya arkadaşlar ben
Bir de çıkmayacak diye diye. Bak dedim ki hocam zaten çıkmayacak.
yok yok sen de bak hocam bak.
Geçmesini beklemeden SC'ye bastım, karşıma eldiven çıktı. Sola gel sol.
Hocam kaç senedir kasa açıyorsun sen?
Hocam ben 10 yıldır.
Sessiz tutalım bir.
Hocam CS'de ilk kasamı firar operasyonu açtım, kelebek çıkmıştı.
10 yıldır açıyorsun. Sen hesabına ya bir bug yaptın ya da okuttun mu ne yaptın bilmiyorum.
Ama ciddili bu arada.
Yani 10 yıldır bu adam bir bıçak çıkarıyor. Bir eldiven arkadaşlar kaç liraydı şey?
Ciddili bu arada. Ciddili bu arada kanka. Kanka.
Ananı pit <laughs> vur onu.
Nerede kanka?
Pitte pitte.
Pit demiri mi? Pit demirinde.
Aynen pit demirinde. Vur abi. Orada bak.
Dur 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 dur. Bekle.
Ondan ben vurayım. HS'li HS'li HS'li. Vur hadi vur hadi. Sana saldım.
Lan dur bir uçağa tekme atıyordum.
<laughs> Vuramıyordu.
Kanka sana şöyle söyleyeyim.
<laughs> Ulan neyse.
Ben 2017 yılında, tamam mı? Hiç unutmuyorum. İlk kelebeğim çıktı.
Ha.
Orman kelebek. Ölüm maçı çok atardım hocam.
Evet hatırlıyorum.
Ben günün 11 saati CS oynuyordum bak. O kadar sarıyordu. Niye? Yeni bir oyun diye işte. Niye CS2 oynamıyorum sence? Hani paslanmışım değil mi?
Aynı bokun laciverti.
Oynamadım için oğlum. Ben her gün oynasam güzel oynarım bu oyunu. Ama CSGO öyle değildi hocam.
Evet haklısın işte.
CSGO'nun o ilk tadını hatırlayın arkadaşlar ya. Kış ayı böyle. Kış ayında geldi.
Peki hocam. Ananı ölüyorum. <laughs> Vur şunu. Soldaki de az, sağdaki de az.
Hocam. Aa P90 mı? Hocam o P90 bu mu?
Reload yap.
Anam!
<laughs> Biri 60'dı, biri 47 ya hocam be.
Hocam dinle. Ölüm maçı yaptım. Ölüm maçı attım. 40 dolarlık skin çıktı. O zamanın 40 doları biliyorsun hocam. Bayağı iyi.
Tabii ama 40 dolar o zaman ne?
Çıkarttık. Çok açıyorduk. Dolar düşüktü ya hocam.
Bayağı para.
Hani 10 tane 12 tane açıyorduk. Hocam gittim bir açtım.
Ha evet aynen.
Kelebek çıktı. Kelebek. Sonra avcı bıçağı çıktı.
Bir de ilk kasa.
Sustalı çıkarttı. Tabii tabii. Hatta kelebeği ilk çıkartan adam ben olabilirim dünyada.
Solun onu
KennyS'ten sonra. Ama o zaman e-spor maçları değildi ya.
hocam işte senin bu şu arada eldiven şeyin çıktı.
Hani şu an full eldiven açıyorum. Bu arada yılan kasası açıyor abi. Full time çıkıyor. Hocam ne güzel 6-0 öndeydik.
Hocam ha arkadaşlar bu arada şu bilgiyi verelim. Tamam onu vurdun.
Nasıl döndüm arkadaşlar?
Güzel.
Nasıl döndüm kanka?
Allah.
Hocam vallahi mouse'um klavyeye yapıştı.
Nereden öldün? Nereden öldün?
Solunda ne olur?
Düzelmiş bir silah ha.
Ne oldu biliyor musun?
Harbiden.
Mouse'um klavyeye değdi. Sola dönmüyor mouse.
Ha biliyorum onu ben çok yaşıyorum. Ayberk de çok yaşıyor onu.
Bunu anlarsın zaten izlediğinde. Hocam mouse'un şeyi bitti artık.
Al hocam keleşini.
Dünyanın dışına çıktı mouse.
Peki hocam dur. O eldiven çıkardığın kasa nereden geldi?
Eldiven çıkarttın kasayı sen verdin kardeşim.
Ya işte.
Halik vermişti 2 haftadan beri.
Küfleniyordu kasa.
Bir hafta onun şeyi vardı, yasaklanması. Sola bak, sola bak.
Ben çıkarıyorsun diye ben veriyorum abi. Ben çıkarsam bok çıkacak. Helal be.
Tamam nice.
Diğeri sağda. Sen oraya bak, ben sola geçiyorum.
Vur kankam. Bazı şeylerin ilk tatları çok güzeldi arkadaşlar. Mesela Fortnite diyoruz değil mi? CSGO'nun keşke o ilk zamanlarına geri dönsem. Her gün bir insan ölüm maçı atar mıydı ya? Ben full ölüm, bende 72 tane kasa vardı. Bir de o zamanlar kasanın düşme ihtimali de yüksek oluyordu. Birinci, ikinci olursan hocam ilk üçe girdiğinde sana kasa veriyordu, hatırlıyor musun? %90, %100.
Ha evet hatırlıyorum. Evet hatırlıyorum.
Tabii. 72 tane kasam vardı.
Hatırlıyorum.
Sonra ben hocam ne yaptım? Çaktırma, bunu kimse bilmez. Hocam kelebeği sattım.
Ne yaptın lan söyle hadi bak.
Kaç dolardı tahmin et? 120. Şu an satmasam 10.000 dolar. 72 kasa açtım.
Hadi be.
Çıkar dedim, hiçbir şey çıkmadı hocam.
Şaka mı yapıyor?
Vallahi 72 tane kasa açtım. Bak 72.
Pardon hocam ya. Ses sandım.
Sayısını bile biliyorum. O zamanlar 1 liraydı anasını kasa açmam.
Lan şimdi mi söylüyorsun bunu bana? Neyse ablama söyleme de yanmasın başına.
Of ne vurdum. XANTARES pik attım kanka. Gel kardeşim.
Hocam balkon gidiyorum. Gitmeyeyim mi? Sen de mi gireyim? Ben de giriyorum.
Gel gel atla ya, gel sağa gel. Büyük ihtimal şurada. Bir yerde pusuyor.
Yok kuruyorum. Kutuya kuruyorum. Götümden yemeyeyim bak.
Geldi.
Helal. Tamam oraya yap ben şu.
Hocam.
Nerede lan?
Hocam. Nice.
<laughs> Nasıl onu öldün lan?
Helal. Helal helal helal.
Evet. Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Aa bitti mi lan?
Çok iyiydi.
Ulan çok güzel lan, çok sardı muhabbet be.
Bitti.
Bakayım ne rütbesini açacak bize.
Ya ederiz ederiz daha dur.
Hocam Silver One mı olduk? Hadi bir kasa gelsin şuradan.
Hocam hemen atmaz ya.
Buna yeni sistemde buna Battle Royale geldi abi, sen düşün.
Al.
Aa kartal olduk.
Keleş bir oldum lan.
Kanka biz normalde olamıyoruz anca burada kartal oldum anasını.
<laughs> Anca burada görebiliyorum buna nasıl.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeyim mi? Biz böyle muhabbet videoları niye yapmıyoruz Halik?
Abi yapalım. Bayağı zaman oldu çünkü.
Eskiler. Eskiden beri izlediysen bir beğeni atar mısın bu videoya be?
Yani yapmak lazım.
Oyun Fatih için, Halik için, annem için, sizin için. Kardeşlerim adamsınız. Bu arada Adana'ya bekliyorum. Adamsınız. Keşke birazcık daha uzun sürseydi de muhabbete devam etseydik. Çünkü bu muhabbetler sarıyor be arkadaşlar. Eskiler eskiden mi güzeldi yoksa şimdi yeniler mi berbat? Bunun kararını siz verin. Allah'a emanet olun.